Ne demek lan paralar saate çıkmış, he? Bulgaristan'daki adamımız öyle söyledi. Kutular mühürsüz gitmiş. Lan Nihat, kutuları mühürlemeden yollar mı oğlum? Mutlaka şoför müför kırmıştır onu. Hakkı abi şoför kıracak olsa kendi ayağıyla oraya gider mi? En azından yolda şansın dener, kaçar. Lan sen bana akıl mı veriyorsun ha? Yürü git! Yürü git Nihat'ı bul getir buraya. Ne fırıldak çeviriyor öğrenelim. Gel İşlem tamam. Güzel. Hakkı arada apar topar çıktı. Beni bıraktı. İdamı gider gibi gitti. Yeah. nasıl mühürlemeden yollarsın lan sen paraları? Ha? Kim çöktü nereden bileceğiz paramızı ha? Ben kimin çöktüğünü çok iyi biliyorum Hakkı Bey. Yiğit kaldırdık parayı. Ee, Polonez'deki işi de Yiğit'in üstüne yıktıydın. Ama sonra muhbir kendi adamın çıktı senin. Ya, aklınca benden intikam alıyor. Delilin ispatın var mı? Yok. Delilin ispatın yok. Ama paraları mühürlemeden yolluyorsun. Gitti altı milyon. Bu zararı sen tazmin edeceksin, anladın mı? Zararı ben tazmin ederim. Sorun değil. Ama izin verin soruşturayım. Parayı kimin kaldırdığını çıkartayım ortaya. He, soruştur da herkes öğrensin paramızın çalındığını. Lan sen bizi iki paralık rezil kepaze mi edeceksin ha? Bütün dünya alem öğrenecek paramızda kimin çöktüğünü. Bu senin ikinci hatan oldu. Üçüncü hatan da seni alnının ortasından mıhlarım haberin olsun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>